Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ya, bu şu ana kadar öğrendiğimiz şeylerin alıştırmalarını bir gözden geçirme test tarzı bir şeyini yapmada kalmıştık. Şu an biraz ilerledim ben. İlerlerken kaydetmediğimi fark ettim. Her neyse. Şu an on üçüncü yere kadar olan, bölüme kadar olan yerlerin e, gramerlerini, işte kurallarını vesaire kullanım şekillerini göreceğiz. İşyonu birlikte demek kohyo kahveye maşo diyor. Burada maşo'nun ne olduğunu yazmışım. Let demişim. Örnek vermişim. İki mastan masını atıyoruz. Maşo koyuyoruz buraya. Çok özür diliyorum. Maşo koyuyoruz. Yani fiilin masını atıp maşo koyacağız. Yani let's drink coffee together tarzı gibi bir şey oluyor. Burada masenka var. Yapalım edelim anlamına geliyor. Burada hayrimas var. Yani bir yere girelim mi? Giriş yapalım mı? Enterlayalım mı? Tarzı oluyor. Ve iriguchi var. Iriguchi ise bir yere girişi, entrance anlamına geliyor. Hemen bir sonraki örnekten devam edelim. Sorudan gohan. Gohan pilav anlamına geliyor. Ya da işte yemek. Asa gohan derken kahvaltı oluyor. Tai vardı. Tai neydi? Want. Yani bir fiile gelen de işte yemek istiyorum, gitmek istiyorum. Bu da nasıldı? Kimat'tan örnek verelim. Gene masını atıp tay ekliyorduk. İki tay oluyordu. Yani burada tabemas var. Tabelerden anlarsak. E, tabenin masını attığımızda geriye kalan bu oluyor. Cevabımız bu olacak. Tabe tay oluyor. I want to eat, I want to eat rice olması lazım. Pilav yemek istiyorum. O ni ikimas. Burada ni kuralı vardı. Aa, gene ikimas'tan örnek vereceğim. İkimas masını atıyorduk. Ni ekliyorduk. Yani ikini. Yani bu ne anlama geliyor? M'ye Türkçe'de maya. Gitmeye. Burada ise kayımaz. Satın almak, satın almaya gideceğim diyor. Kayini olacak ya. Bu ne alacak burada? Bunun yazılışı şöyle şöyle. Şuradan kalkıyor. Bu şi olacak. Bu ise şa gibi gösterecek bunu. Ya. Yani şöyle yazayım. Şa. Bu ise böyle böyle ve şuradan aşağı kalkıyor, inceliyor çünkü kalkma şeyi önemli. Buradan bastırıyor ve çekiyor. Yani inceldiği yer kalktığı yer oluyor. Bu ise tusu, yani katakanası. Şatsu oluyor. Şatsu yanlış hatırlamıyorsam Gömlek diyeceğim ama aynen gömlek demek. Şatsu kaini kimas diyeceğiz. Yani gömlek almaya gideceğim. Gömlek. on dört on altı arası. Devam edelim. Biyoin e. Biyoin neydi? Hastane. Kudasai. Nazik formu T kudasai olacak. İkimas burada var gene. Burada ikimas özeldi. Ki görünce direkt i t koymuyorduk burada. Itte oluyordu. Itte kudasai oluyordu. Hastaneye gidiniz lütfen diyordu. Watashi wa ima şimdi tegami o. Tegami neydi? Mektup. Tegami. Mektup. Yani bu nasıl oluyor? Bu kanjilerin çok ayrı şeyleri var. Ne olduğunu araştırırsam atacağım size. İki tane kanji değişince okunma şekilleri değişiyor. Mesela hana çiçek demek. Hi ateş. Bu ikisini birleştirirsek hana bi yaparsak gördüğünüz gibi hi yumuşuyor. Ve bize havai fişek oluyor. Bunun da öyle bir şeyi var. Yani bu kami demek. Kami saç, kağıt, tanrı anlamına geliyor. Burada te gami oluyor. Yani mektup, el ve kağıt oluyor. İmas diyor. Şimdi dediğine göre T formunu kullanacağız. T imas. Şimdiki zaman. Burada kakimas var. Ki neydi? İteydi. K, I, T olacak. K'yı buradan aldık. Ve burada gördüğünüz gibi kayite var. Cevabımız bu olacak. Kayitemas. Şimdi mektup yazıyorum oluyor. Kokode diyor burada. Şaşin o. Totte mo i desu ka. T mo i desu ka. Neydi? M I'ydi. M I yapabilir miyim? Edebilir miyim? Şaşin neydi? Yanlış hatırlamıyorsam gazete olması lazım. Gazete. Totte mo i desu ka. Şimdi buradaki e, totte <clears throat> hayır, Şaşin, çok özür diliyorum. Şaşin fotoğraftı. Şu an görünce geldi aklıma. Aa, Şaşin, çok özür diliyorum. Fotoğraf. Şinbun. Gazete. Şaşino torimas e, çekmekten geliyordu. Take. Önceki videoları izliyorsunuz orada e, görmüşsünüzdür büyük ihtimalle derslerde. Sonradan jetonum düştü ha, deyip ne anlama geldi. Torimas T formu I, Ç, R de küçük tusu T geliyordu. Yani totte mo ideska, yani fotoğraf çekebilir miyim? Eğer diyor fotoğraf çekebilir miyim? Nimotsu o wa ikemasen. Buraya diyor. Kokoni buraya. Burası burada. Burada. Kokoni buraya. Nimotsu yani bagaj. Bagajı wa ikemasen diyor. Okimastı. Bizim iki tane okimas vardı. Biri uyanmaktı. Ee, uyanmak olan ikinci gruptu. Diğer okimas take e, yani e, nasıl söyleyeyim, koymak yani yerleştirmekti. Place. Bu ise birinci gruptu. Ve ikemasen diyor. <clears throat> Şimdi bu hangisiydi? Bir hatırlamaya çalışalım. Ve ikemasen e, ve ikemasen e, <laughs> bir anda kafam durdu. Çok özür diliyorum. Bu şey olabilir hani zorunlu olanın e, olabilir diyeceğim ama şimdi burada olması lazım. Ve ikemasen. Heh, burada var. O ikemasen. Tamam. T formunda gördüm, <laughs> anladım. Yani bu va ikimasen yasak. Çünkü burada ikimasen görünce ben kafa gitti. Olumsuz mu olacak diye. T formunda olacak bu. E, ki'li bittiği için o ite olacak. O ite va ikemasen diyor. Şurayı da kuralı yazalım şöyle. Va ikemasen T form yani yasak. <clears throat> Ben de hatırlamış oldum bir anda <laughs> görünce. Asa diyor, sabah diyor. K o shoji shimasu diyor. Hmm. Ha, bu peş peşe cümleleri söylediğimde birleştirdiğimizdeydi T formu. Asa diyor okite. Okite neydi? Uyanmak ikinci grup okite olacak. Sabah diyor uyanıp kao yüz yüzü yıkamak ara imaz. Ara oluyordu. Aratte yüzümü yıkayıp şokucu şimas yani yemek yiyeceğim diyor.
Ki shimasu neydi? Meal anlamına da geliyordu. <clears throat> Yemek yiyeceğim diyor. Yani bunun şöyle bir anlamı da olabiliyor. İşte e, yani bütün cümleyi shimasu şeyinde de söyleyebilirsin. Hani sabah kalkacağım, yüzümü yıkayacağım, yemek yiyeceğim. Bunu biz pasta yaparsak eğer şimashita olsaydı sabah kalktım, yüzümü yıkadım, yemeğimi yedim gibi bir anlama geliyor pasta olunca. Daigaku o. Daigaku üniversite. Daigaku sei. Neydi? Üniversite öğrencisi. Kara vardı iro iro na kuni e ryoko ni kimashita. Ha, bu neydi? Bir yerden ayrılmak, çıkmaktı. Demas. Bir yerden ayrılmak. Yani buradaki anlamda görünce işte üniversiteden ayrılır ayrılmaz. Ee, buradaki şeyi te kara olacak. Ayrılıp sonrasında de te kara. İro iro çeşitli çeşitli. Bu da ne alacak? İro iro kuni. Yani nağlı sıfat artı isim olunca şöyle diyeyim, nağlı sıfat artı na artı isim. Kural bu. Nağlı sıfat isim. Çeşitli çeşitli ülke deyince na'yı koyacağız buraya. Çeşitli çeşitli ülkeye Ryoko. Ryoko neydi? Seyahat. Seyahat. <clears throat> Ryoko ne iki maçta diyor işte okulu bitirip diyor ayrılıp diyor çeşitli diyor, ülkeleri diyor seyahat yapmaya meye seyahat yapmaya ni yukarıdaki iki mastaki iki ni gibi e, ya da kayımastaki kayı ni döndürürken gibi ni ile aynı yapmaya etmeye diyor. Yani burada seyahat yapmaya gittim diyor. <laughs> Çok da şey yapmayalım, uzatmayalım. E, de kudasai. <clears throat> De kudasai koko e naide kudasai hatırlarsanız. Nazin olumsuzuydu. Naide kudasai. Burada kimas var. Kimas'ın olumsuzu neydi? Konay. Kimas neydi? Gelmekti. Buraya gelmeyiniz lütfen diyor. Sözlük hali neydi bunun? Kuru.
<clears throat> Doyobi. Doyobi cumartesi. Madeni hon o. Nakereba narimasen yani bir şey yapmak zorundasın. Have to. Have to. Ne diyor? Kaeshi. Şimdi ka erimas var. Kairimas dönmek. Fakat ka e şi mas ise bir şeyi döndürmek. Yani döndürmek derken böyle kendi etrafında değil. Yani bunu alıp kitabı geri döndürecek yani geri götürecek gibi bir anlamına görüyor. Yani diyor <clears throat> burada <clears throat> cumartesine kadar kitabı diyor karşına kere bana rimasen diyor. Burada da gene bir öğreti verdim. Have to'larda hemen bir sıkıştık mı çıkıp çıkıp bakacağız. Neydi? Kene e, var banarimasan neydi? Olumsuz istiyormuş. Nakudasai olumsuz, tamam. Yani bunu olumsuzunu alacağız. Yani olumsuz neydi? Kaishimas. Ka e su. Su ne oluyordu? Ka sa oluyordu. Kai sa. Kaisena kere banari masen <clears throat> diyeceğiz. Yani döndürmek zorundasın, yani geri getirmek zorundasın gibi anlama geliyor. Çok özür diliyorum. Bir saniye rica edeceğim. Burada kutsu büyük ihtimalle ayakkabı olması lazım. Nakutemo i desu ka? Şimdi şu bunların çoğunda olumsuz oluyor. Burada gördüğünüz gibi var. Bir şey yapmak zorundasın, bir şey de yapmamak zorundasın. Kutemo desu ka? Hani yapmasan da iyi olur. Hani yapmak zorunda değilsin gibi. Burada ne var? Ee, Nugimas var. Nugimas neydi? Take off. Kıyafet. Büyük ihtimalle kıyafetleri aşağıda giyime çıkartma şeylerini göreceğiz. Şimdi bunu olumsuz yapacak. Yani ayakkabı çıkarmak zorunda değilsin diyor. <clears throat> Nugimas neydi? Nu ide oluyordu. Gi vardı. Nu nu ide oluyordu.
Hmm. Burada olumsuz olduğu için bunu olumsuz yaptık. Tamam. Yani Ninu'yu da dediğim bunu da bilmiyorum. Heh, T'ye çevirdim. T'ye çevirince pastı döndü bir an kafam. Nugimas değil mi? Yani nugu. Nugu ne oluyor? Nuga. Olumsuz oluyor. Yani nuga olacak cevabımız. Ben de bayağı bir kaç şey grameri unutmuşum tabii ki de. Watashi wa nihongo o koto ga dekimasu. <clears throat> Şimdi burada da var koto ga arimasu. Yani bu hiç yaptım mıydı? Have you ever gibiydi. Bu dekimasu ise neydi? I can. Ben yapabilirim oluyordu. Buradaki kuralı yanlış hatırlamıyorsam ya, sözlük halinde olacaktı. Hana shimasu konuşmak. Hanasu oluyordu. Şey, su oluyordu. Büyük ihtimal Hanasu koto ga dekimasu diyor. I can speak Japanese diyor. Yani ben diyorum hani ben Japonca konuşabilirim diyor. Watashi no shumi wa koto desu diyor. Oyo ide oyogu oyo ida. Neydi bu? Oyogimasu. Mas yüzmek. Koto desu var diyor. Mesela yüzme şeyini yaparım diyor. Buna da direkt olarak bir hızlıca bakacağım. Ee, koto desu G-Shoki koto desu. Tamam, yani bu da aynı gene kendine. Yani G-Show dediğine göre sözlük hali olacak. Oyogu. Yani bu koto ga dekimasu koto aynı. Yani ben diyor hobim diyor, bir hobim diyor yüzmedir diyor hani. Gibi kullanabiliriz bunu da. Bunu da yapalım. Bunu bir sonraki videoda devam edelim. Çünkü zaman bayağı uzuyor. Ben de biraz böyle yavaş anlattığım için ee, bayağı bir sıkıntı oluyor. Şimdi maini neydi? Öncesinde rule'u koyuyorduk. Suteru. Maini kopyo shite kudasai. Bir şey öncesi kopya yapın diyordu. Suteru hemen yazayım buradan sizlere bulmaya çalışayım. Suteru hemen kanjisi çıktı.
Allah Allah, atmak diyor ama aynen throw away diyor. Ha. Suteru mae ni kopi shite kudasai. Atmadan önce kopyasını çekiniz diyor. Bu throw away suteru oluyor. Yani sutemas atmak, throw. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.